Maçın ilk yarısında ev sahibi Rizespor daha atak rakibinden. Muharrem topu çıkartıyor. Ceza alanı üzerinde bir karambol. Topu Cem çıkartmak istiyor. Savunma son vuran futbolcu Hakan, top yandan dışarıya kadar gidiyor. Rizespor akınları devam ediyor. Fenerbahçe savunması bu dakikalarda hata yapıyor. Yaşar bu pozisyonda topa sahip oluyor. Dakikalar ilerliyor. Rizespor akınları devam ediyor. 11. dakika Hüsnü. Savunma son anda ayak koyan futbolcu Metin ve 11. dakikada Metin'in attığı bu golle Rizespor Fenerbahçe karşısında 1-0 öne geçiyor. Metin'in Rizespor adına bu sezon attığı 3. gol. Golü tekrar seyrediyorsunuz. Metin, durum 1-0 Rizespor Fenerbahçe karşısında öne geçiyor. Rizesporlar sevinç içinde, karşılaşmayı yaklaşık 15.000 seyirci izliyor. İlk 45 dakika boyunca Rizespor atakları Fenerbahçe ceza alanı civarında Kayhan savunmadan çıkıyor. Kafayla topu Yaşar'ın koruduğu Fenerbahçe kalesine doğru gönderiyor. Top seyrettiğiniz gibi üstten dışarıya gidiyor. Hakan. Geriye çıkartılan top Müjdat, korner. Köşe vuruşu sonuç vermiyor. İlk yarıda Fenerbahçe'nin yaptığı ender ataklardan biri Müjdat'ın ortası. Sinan ve savunma bırakmıyor. Hakan topu çıkartıyor. Cem'in hatası. Muharrem araya Önder giriyor. Geri pası Yaşar'a kadar ulaşıyor. Karşılaşmanın ilk yarısı 1-0 Rizespor'un üstünlüğüyle tamamlanıyor. İkinci yarıya iyi başlayan taraf Fenerbahçe. İkinci yarının ilk akını Müjdat, önünde Hüsnü. Müjdat'ın ortası, Şenol'un kafası kaleci Sinan'da kalıyor. Muharrem'in yapmış olduğu hareket faul. Sadık Dede yönetiyor karşılaşmayı. 48. dakika Şenol vuruyor ve eşitliği sağlıyor. Rizespor 1, Fenerbahçe 1. Golü tekrar seyrediyorsunuz. Fenerbahçeliler sevinç içinde.
Evet, böylesine bir